Merhabalar. Maalesef bu videomuzda özellikle Trabzonsporluları üzecek bir haberle karşınızdayız. Trabzonspor'un bu sezon başında kadrosuna kattığı dünyaca ünlü süperstar futbolcusu Marek Hamsik dün akşam oynanan Hırvatistan-Slovakya maçında ne yazık ki oyuna devam edemedi. Hırvatistan-Slovakya karşılaşmasının 41. dakikasında Trabzonsporlu Marek Hamsik yaşadığı adale sakatlığı nedeniyle maça devam edemedi. Oyuna devam edemeyen 34 yaşındaki süperstar yerini eski bir Trabzonsporlu olan Matus Bero'ya bıraktı. Süper Lig'de pazar günü Fenerbahçe ile karşılaşacak olan Trabzonspor'da yıldız oyuncunun son durumu yapılacak kontrollerin ardından belli olacak. 2022 Dünya Kupası E grubunda Hırvatistan ile Slovakya dün akşam karşı karşıya geldiler. Zorlu mücadele Beşiktaş forması giyen Hırvat stoper Domagoj Vida ile Trabzonsporlu Slovak yıldız Marek Hamsik ilk 11'de başladı. Ancak karşılaşmanın 41. dakikasında Trabzonsporluları endişelendiren ve bir o kadar da korkutan bir an yaşandı. Marek Hamsik kullanacağı korner öncesinde arka adalesinden sorun yaşadı ve kenara değişiklik işaretinde bulundu. 34 yaşındaki süperstar oyundan alınırken yerine de eski bir Trabzonsporlu Matus Bero girdi. Hırvatistan karşısında sakatlanan Hamsik'in arka adalesinde çekme meydana geldiği tespit edildi. Sabah gazetesinin haberine göre oyuncunun maça devam etmek istediği ancak daha sonra tedbir amaçlı oyundan alındığı aktarıldı. Kesin tanı ise çekilecek MR sonrası belli olacak. Bu üzücü haberden sonra eminiz ki tüm Trabzonsporluların aklında olan soru şudur. Milli maçta sakatlanan Hamsik Fenerbahçe maçında forma giyebilecek mi? Abdullah Avcı yönetiminde 2021-2022 sezonuna fırtına gibi bir başlangıç yapan Trabzonspor henüz Süper Lig'de yenilgi yüzü görmezken ilk 8 maçında tam 18 puan toplamayı başardı. Mevcut tabloda sıralamanın ikinci sırasında yer alan Bordo Mavililere Slovakya milli takımından ise kötü haber geldi. Sakatlanan tecrübeli orta saha oyuncusu Marek Hamsik 2022 Katar Dünya Kupası Avrupa Elemeleri H grubunda Slovakya'nın Hırvatistan ile oynadığı maça ilk 11'de başlamıştı. Ancak ilk yarının sonlarında sakatlanan Hamsik maça devam edemedi ve 41. dakikada oyundan alındı. Ayrıca Hamsik Hırvatistan karşısında Slovakya'nın ilk golünün asistini yapan oyuncuydu. Yıldız oyuncunun sakatlığıyla alakalı henüz Trabzonspor veya Slovakya tarafından resmi bir açıklama yapılmadı. Dolayısıyla yıldız oyuncunun Süper Lig'in 9. haftasında oynanacak olan Fenerbahçe derbisinde sahada olup olmayacağı şimdilik bilinmiyor. Ama bir futbol sever olarak diyelim ki Hamsik'i sahada görürüz ve onun muhteşem futbolunu izleyebiliriz. Abdullah Avcı'nın öğrencileri 17 Ekim tarihinde ligin lideri Fenerbahçe'yi kendi evinde ağırlayacak. Ardından Bordo Mavili ekip sezona kötü bir başlangıç yapan İzmir temsilcisi Göztepe ile deplasmanda karşılaşacak. Bizler de Slovak Yıldız Marek Hamsik ve tüm Trabzonspor camiasına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve de bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Spora dair gündemden uzak kalmamak adına kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşçakalın.